Kader gayrete aşıktır. Çok güzel bir sözdür. O halde insan yazılmış bir kaderi yaşamaz, yazdığı kaderi yaşar. Kader en üst noktada olduğunda insanın fırsatları artıyor, yaratıcılığı artıyor, huzuru artıyor, mutluluğu artıyor, başarısı artıyor, parası artıyor, bolluğu artıyor. Oluş halindeki durumumuz, yapış halindeki değişimimizi belirliyor. Ve artık çok iyi biliyoruz. Sizin, benim, çevrenizdeki herkesin bu hayatta gördüğü muamele aslında onun ederidir. Yani sizin şu an hayattaki gördüğünüz muamele, benim hayatta gördüğüm muamele, benim sizin ederinizdir. Yani eder gördüğümüz muameledir. O halde yaşam sana gelen parayla, maaşınla eğer bir yerde çalışıyorsan, karşına çıkan fırsatlarla, huzurunla, mutluluğunla sana ederini gösteriyor. Sen bu kadarsın diyor. Yani bir insanın ederinin ne olduğunu anlaması çok basit. Şöyle bir duracak, üç dakika beş dakika şöyle bir düşünecek. Hayat bana nasıl muamele ediyor diyecek. Aldığı cevaplar onun ederidir. O halde evrenin gözünde değer olmak istiyorsan öncelikle sen sen olmalısın. İçindeki seni keşfetmelisin. İçindeki seni keşfetmeden değerini anlayamazsın. Değerinin değerini arttırarak ederini üst seviyeye çıkartamazsın. Evrenin algoritması artık biliyoruz. Her bilinç seviyesinde farklı işliyor. Yani bilinç cetvelinde biz neredeysek evrenin algoritmasını o seviyede çalıştırıyoruz. Yani oluş halimiz, yapış halimiz neredeyse ona uygun bir değere ve edere sahip oluyoruz. O halde oluş haliniz, yapış haliniz değişince, yani bilinç seviyesinde bir alt bilinç seviyesinden bir üst bilinç seviyesine çıkınca değerimiz, ederimiz artıyor. Değerimiz, ederimiz artınca kendiliğinden, biz istemesek dahi kendiliğinden parayı, bolluğu, zenginliği, serveti, huzuru, mutluluğu, başarıyı kendimize çekiyoruz. Mekanizma böyle işliyor çünkü. O halde hayat isteklerimize bakmıyor. Neredeyiz biz? Hangi bilinç seviyesindeyiz biz? Hayatı hangi bilinç seviyesinde nasıl ekiyoruz? Ona bakıyor. Eğer siz hayatta bütün bu bilgilerden hareketle mutsuzsanız, huzursuzsanız, zor bir hayat yaşıyorsanız, para sıkıntısı çekiyorsanız, problemler yaşıyorsanız artık adını koyacağız ve şimdi açacağız. Kaderinizle hizalanmadığınız içindir. Ne demektir bu?
Kader insanın kendi yarattığıdır. Hangi bilinç seviyesindeysek, evrenin algoritmasını hangi bilinç seviyesinde işletiyorsak kaderimiz odur. O halde biz hangi bilinç seviyesindeysek, hayatı hangi bilinç seviyesinde ekiyorsak, evrenin algoritmasını hangi bilinç seviyesinde çalıştırıyorsak karşılığı bizim kaderimizdir. Hak ettiğimizdir yani. Ama siz hayatta mutsuzsanız, huzursuzsanız, zor bir hayat yaşıyorsanız, para sıkıntısı çekiyorsanız, problemler yaşıyorsanız bu neyi gösterir? Evrenin algoritmasını da bulunduğu yerden işletir. O sebepten bulunduğu seviyede uygun olan bir değer üretir ve karşılığı bir eder ile ödüllendirilir. Yani geliri o kadardır, kazandığı para o kadardır, yaşadığı hayatın mutluluk seviyesi o kadardır, huzur seviyesi o kadardır. Kaderi de o kadardır. Bu sebepten bilincin en zirve noktası kadere hizalandığımız noktadır. Yani hani deriz ya, kaderin güzel olsun. Güzel. Şimdi soruyorum tekrar. Birisine kaderin güzel olsun diyoruz ama söylediğimiz kişi bilinç cetvelinde en alt seviyede. Nasıl olacak bu? Bilinç cetvelinde en aşağı seviyede olan bir insanın kaderi güzel olmaz. Çünkü kader güzel olacaksa yukarıya doğru bilinç cetvelinde ilerlersek, en üst seviyeye ulaşırsak kaderimiz güzel olur. O halde kader nedir? Nedir kader? İnsan evrenin algoritmasına hizalanarak yaşaması, evrensel güce bağlanması ve cennetinde yaşamasıdır kader. Bir insanın kaderi güzelse kesinlikle biliyoruz ki evrenin algoritmasına hizalanmıştır. En üst bilinç seviyesinde evrenin aklına hizalanarak yaşıyordur. Evrensel güce bağlanmıştır ve cennetinde yaşıyordur. Kader budur. Kader insanın yarattığıdır. İnsanın oluşturduğudur. O halde insanın evrensel akıl ile tanıştığı ve Yaradan'la buluştuğu yerdir kader. Karşılığı alman gereken değer neyse ederi oradadır. En üst seviyede. O halde en üst bilinç seviyesidir aslında kader. Yani bir insan ne kadar öğreniyorsa, ne kadar değişiyorsa, ne kadar gelişiyorsa kaderi o kadar aydınlanıyor. Evrenin aklı bunu sonuç yapmaz. Yani en üst bilinç seviyesine gelmiş olan bir insanı mutsuz, huzursuz, parasız bırakmaz. Çünkü o insanın ürettiği değerin karşılığını Yaradan, evren, insanlar aracılığıyla ona gönderiyor zaten. Yani ürettiğin değere ihtiyacı olanlar sana geliyor, bedeli ödüyor ve satın alıyor.
E böyle bir mekanizmanın işlediği bir ortamda sen en üst bilinç seviyesindeysen aç kalmazsın ki, yoksul olmazsın ki, sefalet içinde yaşamazsın ki. Gelmişsin oraya çünkü. Yaradan sana dokunuyor, sana el veriyor, sana enerji veriyor, seni koruyor evrenin aklıyla birlikte. O halde kader senin olmaya geldiğin insan olduğun noktadır. Kader budur. Kader sorunların olmadığı noktadır. İnsanın kendisini en üst düzeyde tanıdığı ve bildiği andır. Üst bilinciyle ve değerleriyle hizalandığı noktadır. Üst bilinciyle hizalanan insan bilincini yönetir, kendisini yönetir, davranışlarını yönetir. Bilincini yöneten insan düşüncelerini, davranışlarını, duygularını yönetir. Bu da üç D'dir. Yani ne kadar çok bilinç cetvelinde üst seviyeye çıkarsan üç D'ni, düşünceni, davranışını ve duygularını o kadar mükemmel yönetirsin. Ve bu üç D aslında senin değerinin kendisidir. Ürettiğin ürünün kendisidir. İşte bu olursa orası o kişi için cennet olur. Kader anı istemediğin hiçbir şeyin olmadığı ve olmayacağı bir andır ve seviyedir. Kader anı istediğin her şeyin olduğu ve olacağı bir andır ve seviyedir. Şimdi bu bakış açısı şu ana kadar bize toplumun öğrettiği kader anlayışından farklıdır. Çünkü kader bizim dışımızda kontrolümüzün olmadığı ve başımıza gelen şeylere kader diyoruz bizim kültürde. Hayır efendim. Kader benim kontrolümde olan şeydir. Kader budur. İstemediğin hiçbir şeyin olmadığı ve olmayacağı yerdir kader. İstediğin her şeyin olduğu ve olacağı yerdir, andır, zamandır kader. Şimdi ben kaderi böyle tanımladığım an enerjim artıyor. Çünkü ne demiştik? Her kelimenin, her cümlenin, her düşüncenin, her duygunun, her şeyin enerjisi var. Enerjisi var. İşte bu cümle içi on üzerinden onla dolu olan bir enerji içeriyor. Çünkü ben bu cümleyi okuyup bu cümleye inandığım an aldığım nefesten yaptığım işe kadar, yaşadığım hayat tarzına kadar her şeyin benim kontrolümde olduğunu anlıyorum artık. Değerimi ben yaratıyorum. Kimse yaratmıyor. Oluş halim bana bağlı. Yapış halim bana bağlı. Her ikisinden hareketle ortaya çıkarttığım değer bana bağlı. Enerji seviyem bana bağlı. Hiç mazeret üretmeyelim. Anam böyleydi de ben oldum. Babam böyleydi de ben oldum. Teyzem böyleydi de ben oldum. İçinde şöyle bir toplumda yaşadım da ben oldum. Hiç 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 mazeret üretme. Bu cümleye inanıyorsak mazeret sıfır. Mazeret yok. O halde kader senin oluş halinle yapış halinin kendisidir.
Çünkü her şey oradan çıkıyor. Oluş halin neyse yapış halinde o oluyor. Oluş halini var eden değerlerine ve yapış halini şekillendirecek hedefine odaklandığın zaman sen kaderini değiştiriyorsun. Her insan kendi kaderini bu sebepten kendisi oluşturuyor ve bilinç seviyesine uygun kader anı yaşıyor. O halde kader insanın olmaya geldiği, insan olduğu yerdir. Bu harika bir cümledir. Yani Yaradan sen doğarken içine bir sen koyuyor. Görevin o seni bulmak, keşfetmek. Kaderi sen kendin var ettin. Kaderi suçlama. Kader suçlanacak bir şey değil. Ya bir insan var ettiği bir şeyi suçlayabilir mi? Yani onu sen var ediyorsun. Nasıl suçlarsın? Bir insan kaderini suçluyorsa Yaradan'ı suçluyor. Yani bu kadar. Çünkü her kaderin içinde Yaradan az ya da çok var. Bilinç seviyesinde yukarıya doğru çıktığında kaderin içinde Yaradan fazladır. Bilinç seviyesinde aşağıdaysan kaderin içinde Yaradan azdır. Çünkü yani senin bilinç seviyen kadar hayatında Yaradan vardır. Bilinç seviyen arttıkça Yaradan'a yaklaştığın için hayatının içerisinde Yaradan artan oranda var olmaya başlıyor. İnsanın olmaya geldiği yer demiştik. Kader. Ve bu ancak üst bilinçteyken olur. Alt bilinçteyken değil. O halde kader en üst bilinçte olmaktır. Nokta. En üst bilinçte olmaktır. En üst bilinçte ne var bu sebepten dolayı? Değerleri bilmek var. Değerleri bilmeyen üst bilince gidemez. Çünkü değerler insanın pusulasıdır demiştik. Hayatınızda zorluklar karşısında değerler size yol gösterir. Değerler size enerji verir. Değerler sizi sınırlar. Değerler sizi disipline eder. Değerler sizi siz yapar. Çünkü herkesin değerleri farklıdır. Önemli olan farklı olan herkesin o değerlerine uygun yaşamasıdır. İşte o zaman enerji çoklaşır. Ne var üst bilinçte? Oluş halini en iyi şekilde yapmak var. Yapış halini en üst seviyeye çıkartmak var. Değer var, eder var, vizyon var, misyon var. Olmaya geldiğin insan olmak var. O halde kader en üst noktada olduğunda insanın fırsatları artıyor. Yaratıcılığı artıyor. Huzuru artıyor. Mutluluğu artıyor. Başarısı artıyor. Parası artıyor. Bolluğu artıyor. Çok güzel bir sözdür. Kader gayrete aşıktır. Çok severim bu sözü. Aslında şu ana kadar on beş dakikadır yaklaşık anlattığım her şeyin üç kelimede özeti bu cümledir. Kader gayrete aşıktır. Şimdi senin hayatında gayret olduğunda bilinç cetvelinde yukarıya çıkarsın. E, yukarıya doğru çıktığında e, Yaradan'a yaklaştıkça e, Yaradan da sana karşılığın, hakkın neyse onu vermeye başlar. Böylece fırsatın artar, huzurun artar, başarın artar, hayatındaki para artar, bolluğun artar, servetin artar, zenginliğin artar. O halde insan yazılmış bir kaderi yaşamaz.
Yazdığı kaderi yaşar.